Merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kargo açılımı videosuyla karşınızdayım. Bugün neler aldım bakalım. Bugün bu video çekerken e, bitkilerimin adını unutabiliyorum bazen. Bu yüzden ya da karıştırabiliyorum daha sonra yaz aylarında renk kaybolduğunda e, isimlerini hatırlayamayabiliyoruz, bazen karıştırabiliyoruz. Bu yüzden e, isim etiketi aldım. Bitki tanıma isim etiketi aldım. Böyle şu şekilde bitkiler isimlerini yazıp şu şekilde bitkilerimin üzerine koyacağım. yüz adet aldım şimdilik, bitkilerimin sayısına göre ve memnun kalırsam ileriye doğru tekrar almayı düşünüyorum. Ee, evet, bu da yine sukulent aldım. Aldığım sayfa Instagram sayfası Rosabella Succulent Garden. Ee, memnun bitki alırken memnun olduğum sayfalardan bir tanesi. Daha çok diyebilirim ki hani, e, bitkilerimin yüzde seksenini buradan almışımdır. Ee, bakalım bugün neler istemişim, neler almışız. Ayfer Hanım'dan aldım. Yani alışverişinden de memnun kaldığım için aynı şekilde devam ediyorum. Güvenilir olduklarına inanıyorum ve o yüzden de bütün alışverişlerimi genelde onlardan yapıyorum. Bitki alırken de e, hani kargo gönderimi yapılırken bile gösterilen özen e, müşterinin de o kişiden alışveriş yapmasını sağlıyor. Daha önce alışveriş yaptığım e, başka bir yerden gelen bitkim, Allah'tan diğer bitkilerimin arasına koymamışım. Bit gördüm. Bu tarz şeylerde yaşayabiliyoruz ve e, sağlam bitkilerimizi de hasta edebiliyoruz dışarıdan gelen bir bitkiyle. E, bu yüzden alışveriş yaptığınız yere de dikkat etmek gerekiyor. E, gelen ürünlere de dikkat etmek gerekiyor. Belli bir sürede kendi bitkilerinizden uzak tutmanızda fayda var. Çünkü biz bu işi seviyoruz, severek yapıyoruz. E, kendi ihtiyaçlarımızdan kısarak e, belli bütçelerle bitkilere para yatırıyoruz. Sonuçta eğer bir para ödüyorsak da bunun karşılığında da e, düzgün bitkiler, hastalıksız bitkiler almak tabii ki hepimizin hakkı. Evet, poşetini çıkardık bakalım. Bakalım kutunun içinde bizi neler karşılayacak. Almadığım, elimde bulunmayan türlerden alıyorum en azından birer tane elimde olsun diye. Şöyle görünüyor mu da? Bakalım.
Şu şekilde. Yine Ayfer Hanım güzel bir kargo göndermiş. Kendisine teşekkür ediyorum. O, bu bitkiyi ben istememiştim ama hediye göndermiş. Hediyesi için de çok teşekkür ediyorum. Fakat ismini bilmiyorum. Sorarız kendisine de. Ama güzel. Şöyle kökleri de çıkmaya başlamış artık. Elyaflara sarılıp gönderilmiş bir kargo. Evet, bu tür Victor Kane. Yani internetten resimlerine de bakarsanız çok güzel bir bitki. Soğuk aldıkça iyice güzelleşen bir tür. Kaç tane de kökü var? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane bitki diye sayabilirsiniz. Gayet güzel ve görünümü çok güzel. Bu bitkiler köksüz geliyorlar. Biraz köklendirdikten sonra toprağa ekebilirsiniz ya da ektikten sonra da belli bir süre sulamayıp, e, köklenmeye başladıktan sonra da sulamalarını yapabilirsiniz. O zaman hiçbir sorun yaşamazsınız. Bu da kanlanan bir tür. İsmi hatırlayacağım şimdi. Blood Swallow. Blood Swallow'da. Bunun da beş tane şöyle şuradan turuncusu, yeşili, kırmızısı. Şöyle koyarsam. Alev alev. Agavoides Frank Raniel. Bu da çok güzel tırnaklı bir tür. Ortası yeşilimsi. Çok güzel. Alev alev bir bitki. Ah, bu da çok güzel.
mister Richards variegatası. Çok güzel. Şuradan şu iki dalı kırılmış ama bunlar hiç sorun olmuyor. Dediğim gibi kuru bir toprağa ekip köklenmesini bekleyip bu şekilde büyütebilirsiniz. mister Richards. Bunlar bende olmayan türlerdi. Olmayan türleri alıyorum zaten. O, bu da çok güzel. Bu da salmon. Echeveria salmon. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Yani bu kargom bu kadar. Fakat yine alışverişim oldu. Hatta sürprizlerle dolu bir alışveriş oldu. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Çok güzeller. Teşekkür ediyorum kendilerine böyle sağlıklı bitkiler gönderdikleri için. Şöyle. Şu şekilde. Çok güzeller. İnşallah sevgiyle de büyütmek nasip olur. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bugün hava gerçekten çok güzel bir hava var. Şöyle şu şekilde bitkilerimden de ufak bir kesit alalım. Gayet güzel bir gün. Şu şekilde de burada da yakut kolyemde çiçek açmış. Günün sürprizi de artık bu olur herhalde. Çok güzel görünüyor. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güzel günleriniz, güzel çiçekleriniz olsun. Hoşça kalın.